Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, böyle böyle elimi böyle yukarıya çekeceğim. Hangisine denk gelirse onu oynayacağız. Eğer bilmediğim bir oyun e, değilse onu oynamayacağız, tekrardan yapacağız. Bir, iki, üç. Yaptım. Bu, bu çıktı. Kolay olsun. Unok çıktı yani. Continue yaptım. Ee, şey devam edelim hadi buradan. Geçen oynamıştım. Böyle mesela bir çıktı. Bir tane bir koyacağım. Mesela o dokuz çıktı. Ben o dokuz koyacağım. Ve ona bir artı veriyorum. Mesela yeşillerden bir artı vereceğim ona. Böyle ilerliyor. Mesela dört. Mesela şu yeşil kartı çok seviyorum ben. Çünkü e, diğerini durduruyor. Ona yapma diyor. Bir tane daha kart kazandım. Arkadaşlar kartlar bitince ilk kiminki biterse o kazanır. Oynayalım. Arkadaşlar bu arada çok kart olunca e, şey böyle dört artı mesela çok kötü bir e, kart. Çünkü e, ona bir tane kötü bir kart veriyor. Mesela bu skip kart çok iyi bir kart. Böyle e, diğerini durduruyor sıradakine, sonra öbürüne geçiyor. Mesela e, sekizi yapayım. Mesela arkadaşlar dokuz çıktı. Böyle kırmızı kart. Kırmızı kartı kırmızı kart koyacağız. <clears throat> Arkadaşlar bu kart ise böyle renk seçiyoruz. Böyle e, neye denk gelirse kazanıyorsun. Draw yapalım. Üç kartım var. Arkadaşlar bu kartı da kullanırsam kazanırım. Ben kazandım arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.